Merhabalar, ben Buğra Akgüneş. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü programda Alperen Şengün ve Houston Rockets'ın son zamanlardaki performansı, takımın gidişatı, ayrıyetten Dallas Mavericks ve Lakers arasında yapılmış olan takas ve bugün takasın sonucu olarak Anthony Davis Dallas Mavericks ile Alperen'e karşı bir maça çıkmıştı. Orada temas olmayan bir oyunda sakatlanmıştı. Aynı şekilde bugün de Luka Doncic Lakers'la ilk maçına çıktı. Videoya başlamadan önce birazcık hastayım ve sadece 4 saat uyudum. Gözlerimin altı eğer böyle siyah siyah duruyorsa videoda da ve sesim de biraz farklı geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi videoya geçelim. İlk önce Alperen Şengün ve Houston Rockets'a geleceğim. Alperen sakatlıktan döndükten sonra biliyorsunuz bir 3-4 maçlık dinlenme süresi olmuştu. Alperen Şengün Raptors maçında sakatlanmıştı. Sakatlanmak mı tam bilmiyorum. Çünkü ben NBA.com sitesinden takip ettiğim kadarıyla kas spazmı gibi bir şey yazmışlardı. Sırtını tutarak oyundan ilk 3 dakikası çıkmıştı. Umarım büyük bir sakatlık değildir ki zaten NBA.com'da da öyle belirtilmiş. Büyük bir sakatlık olduğunu düşünmüyorum. Umarım en yakın zamanda geri döner. Takımın durumu son zamanlarda pek iyi gitmiyor. Alperen sakatlandığında zaten 3 maç kaybetmişlerdi. Alperen döndükten sonra kaybetme serisine devam etti takım. Tabii kaybettikleri ilk Brooklyn Nets'e karşı olan maçta Alperen her şeyi yapmıştı ama takımın ve Udoka'nın verdiği saçma kararlardan dolayı o maça bay bay dediler. Bir maçta Mavericks'e karşı olması lazım. Alperen'le Steven Adams'ı beraber oynattı ve bu benim ilk videoyu uzun süre ben 2016'da da video çekiyordum. Şimdi yeniden başladığımda bir ay önce bir video yapmıştım. Alperen Şengün gerçekten iyi mi adlı videomda. Alperen'i neden 4 numara oynatmadığını, bazen Steven Adams'la oynatsa gayet iyi olabileceğini düşündüğümü söylemiştim. Bir ay sonra bu senaryo gerçekleşti ve bence o maç için gayet güzel olmuştu. Alperen maçın ilk yarısı suskun olsa da ikinci yarıda Steven Adams'ın 5, Alperen'in 4 numara oynamasıyla da birazcık ritim buldu. Alperen'in peki neden ben 4 numara oynamasını iyi olacağını düşünüyorum? Çünkü adamın hamurunda bu var. Adam NBA'ye geldiğinde tam bir 4 numara gibiydi zaten. Ondan sonra onu birazcık 5 numaraya evirdiler. Gerçekten birazcık çocuğu evirdiler. Güçlendi, kaslandı, evet, kilo aldı, oyun yapısı değişti. Klasik bir pivota döndü şu anda Alperen birazcık. İlk geldiği sene, ben bunu kötü olarak söylemiyorum ama aman aman buradan <laughs> herkes duysun da. İlk geldiğinde nasıldı Alperen? Flashy pass, böyle çok enteresan paslar, içeriye çok hızlı katlar, dışarıda top fake'i verir gibi yapıp hemen içeriye dalmalar. Yani çok yaratıcı ve atletik bir oyun üzerine oynayan Alperen bu sene birazcık daha geleneksel pivot gibi oynuyor. Bu sene de çok güzel şeyler yapıyor tabii. Bu senenin de tadı başka, geçen senenin de tadı başka. 4 numarada kendi hamurunda gibi oynasa, ben bunu önceden bahsetmiştim. Yani kol açıklığı, kanat açıklığı çok fazla değil. İçeride çok boğuşmak zorunda kalıyor. Yani çocuk içeride o kadar çok boğuşmak zorunda kalıyor ki bütün takımın yükünü, bütün pisliğini Alperen üstleniyor aslına bakarsanız. Çünkü onun dışında o içeride boğuşacak adam yok. 5 numaraya koy abi madem sen Alperen'i, hem takımın ofensini hem takımın defensini hem takımın bu pis ağır işlerini koyup hem perdelemeye götürtürürsen tabii ki de bu çocuğun performansı düşecek. Tabii ki de son çeyrek yorulacak yani. <laughs> Ben buna çok sinirleniyorum ya. Alperen son dakikalar oynayamıyor, yoruluyor. Ya tabii ki de yorulur. Takımda çocuğun yapmadığı bir şey yok ki. Takımın oyun kuruculuğunu neredeyse adam yapıyor. Şu anda Fred VanVleet yok, zaten tamamen o yapıyor. Perdeleri o koyar. İçeride reboundda o mücadele yapar. Alan açma işini o yapar. Hücumu o çeker. E be kardeşim, madem koy bir tane oraya 5 numara pivot, tamam mı? Aynı defansif bir pivot koy. Zaten Alperen içeriye dalarken boşta olan adamı görüp ona zaten sayı attıracak ya. Amen Thompson'a yapmıyor mu adam? Amen Thompson nasıl? Boyalı alanın sağ tarafında veya sol tarafında pusuda duruyor. Alperen içeri dalarken kaç tane gördük bunu? Pası kaldırıyor, alley-oop smaç, alley-oop smaç. Ya madem Alperen'i böyle oyun kurucu gibi kullanacaksın, bu tür pis işlerin içinde başka birini bulsana, 4 numara oynat ya. Veya illa 5 oynayacaksa Alperen, illa illa 5 oynayacaksa yanına defansif bir 4 numara koy. Tamam, Amen Thompson çok iyi bir defansçı ama kendi pozisyondaki adamlarına göre küçük kardeşim. O arkadan defans olayı gibi oluyor. Nasıl arkadan? Mesela ben de geçerim. Bir kere yemin ederim 2-10 birbirine blok basmıştım. Arkasında duruyordum. Çocuğun haberi yoktu. Atladım vurdum. Bunu ben de yaparım. Önünden face up savunma yap bakalım olacak mı? 2-11 adam seni yer. Yani Amen Thompson için söylüyorum. Yani post-up'a girdiğinde Amen Thompson'ın şansı var mı? Uzun birine karşı uzun forvet. Gerçi şu anda NBA'in de birazcık şekli değişti yani. Uzunlar kısalara evrilmeye başladı. Tabii kimi takımlar hala uzun oynamaya devam etse de. Benim demek istediğim, Alperen bütün takımın ağırlığını yükleniyor. Ben Alperen'de hiçbir suç bulmuyorum. Zaten şu anda takımın kötü gitmesinin sebeplerinden biri de Fred VanVleet yok, Jabari Smith yok. Hadi Jabari'yi silelim diyelim. Fred VanVleet yok abi. Alperen dışında şu an, ki Alperen de guard değil, bunu da aklımızda tutalım. Topu dağıtabilecek bir adam yok. Yok. Düzen yok. Ben şu anda olsam, tamam Fred VanVleet geldikten sonra bile Alperen'e ben bu çöpçülüğü yaptırmam. Alperen'e o kadar dayak yedirttirmem. Alperen'den her şeyi beklemem. Kim yapıyor her şeyi şu anda NBA'de? Her şeyi tamamen yaptığını düşündüğünüz birini söyleyin bana. Luka Doncic NBA'in şu anda en büyük starlarından biri. Bunu yapıyor mu? Yapmıyor. Efendime söyleyeyim, Nikola Jokic bütün yükü o mu yükleniyor? O yüklenmiyor. Yani onun etrafındaki onun parçalarda onun eksikliklerini gideriyor. Bunu da Alperen için yapacaksın. Çünkü Alperen o takımın en büyük zekası. Tamam, atletiklik istiyorsan Amen Thompson da var. Zaten NBA'ye girsen atletik olmayan adam bulamazsın. Sadece birçoğu diğerleri kadar star potansiyelinde fırsat bulamıyor diyelim. Bu konuyu buradan kapatalım. Bir yandan da güneş çıktı. İnşallah çok parlamıyorumdur. Bunun dışında evet, Dallas Mavericks ve Los Angeles Lakers takasına gelelim. Böyle bir takas gerçekleşti ve takas gerçekten kimse anlayamadı. Bu neden yapıldı, bu neden oldu ve bir sürü komplo teorileri çıktı. Belki komplo teorileri doğrudur. Mesela Dallas'ı Las Vegas'a taşımak istiyorlarmış. Orada da bir kumarhanenin yanında hemen bu basket maçları oynanacak. Aynı zamanda iki tarafa da müşteri çekilecek yani anladığınız üzere. Çünkü bu Mark Cuban'dan sonra takımı alan kişiler bu işlerin içindeymiş Las Vegas'ta. Kumarhaneleri varmış. Arkadaşlar ben bu işin Komplo teorisi kısmında konuşamam. Benim bu konuda bir bilgim yok. NBA'de gerçi bu aralar bir kısım komplo teorileri oluyor. Nasıl mesela? All-Star maçı yapılacak şimdi. All-Star draftları yapıldı NBA TNT'de. Shaq, Kenny, Chuck, Charles Barkley draft yaptı herkesin takımına. Yani öyle bir draft yapmışlar ki bu işin gerçek olma ihtimali yok diyor insan. Ben baktım, bu işin gerçek olma ihtimali yok. Shaq'ın takımı full NBA veteranlar, geleneksel oyuncular. Sanırım Kenny'nin takımıydı veya Chuck'ın takımı full uluslararası oyuncular. Hangisi olduğunu şu an gerçekten hatırlamıyorum. Veya diyelim şimdi de Chuck'ın takımında full genç oyuncular. Yani bunu Amerikalı genç oyuncular falan. Nasıl denk getirdiniz bunu? Hepsini ben bilmiyorum. Bu birazcık senaryo yapılmış, script gibi olmuş. Sanki NBA'de de çünkü bu senelerde reytinglerde düşüş var, reytinglerde düşüş var diye bir sürü söylenti oluyor. Sanki birazcık script dönüyor gibi ama Lakers takasına geri dönersek Anthony Davis zaten Alperen'le oynadığı, Alperen'e karşı çıktığı maçta sakatlandı. Hiçbir temas yoktu. Normal kendi vücudunu rotate döndürmeye çalışırken sanırım bir olay oluyor. Ondan sonra geçenlerde bir haber gördüm. Belirsiz bir süre sahalardan uzak kalmış. Yani çok üzücü ve <laughs> dramatik bir olay. Çünkü Anthony Davis zaten yıllardan beri sakatlanmasıyla artık dalga geçilir hale gelmişti. Adam ayakta duramıyor gibisinden. Dallas'a takaslandı. Dallas zaten Luka'yı vermişken üstüne böyle bir olay olması yani çok trajikomik oldu. Aslında sağlıklı kalabilse belki Luka kadar karizma bakımından, karizma derken bilet satma, forma satma kısımlarında belki o kadar etki edemeyecek. Çünkü ben bunu önceki videolarımda da bahsetmiştim. NBA birazcık show business olduğu için bunlara çok dikkat ediliyor. Fakat oyuna ve kazanmaya artı olarak Kyrie Irving'le ve takımın geri kalanıyla Klay Thompson'la bir chemistry, kimya oluştururlarsa belki şampiyon adayı olabilirlerdi belki. Yani çok da büyük konuşmak istemiyorum. Ayrıyetten Luka şimdi Lakers'a geçti. Şu anda işin açıkçası LeBron ve Luka yan yana olunca kesin şampiyonluk adayı olur diyen var mı? Ben diyemem. Eğer NBA gerçekten senaryo değilse bu iş pek olmaz. Yanına tabii ki parçalar koymak lazım ama Luka'nın da takaslanmasıyla ilgili kilo aldı dendi. Bir dahaki sene max kontrat yapabilirmiş. 345 milyon, bunu takım vermek istemiyormuş gibisinden ama ben %100 eminim ki Luka kendi bilet satışlarıyla, forma satışlarıyla, ekstra şeylerle çok daha fazlasını çıkarıyordur. Bu işin içinde bir şeyler olabilir bizim bilmediğimiz. Belki Lakers kendi oyuncusuyla ilgili bir şey biliyordu. Zaten Anthony Davis gider gitmez sakatlandı. Belki Dallas'ta bir şey biliyordu. Yakında çıkar. O yüzden pek bilmediğim konuya girmeyeceğim. Böyle bir takas oldu. Luka bugün sade mütevazi bir maç geçirdi. Evet, konuşacağım konular bunlardı. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Neler düşünüyorsunuz? Bir dahaki videoda sizin yorumlarınız üzerinden bir video yapmak istiyorum. Yani sizin yorumlarınızı ekrana yansıtarak Buradan sizinle birebir konuşuyormuş gibi herkes için bir sürede hızlı bir şekilde cevap verdiğim, bundan önceki yorumlardan olabilir, bu videoya atacağınız yorumlardan olabilir bir video yapmak istiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Biliyorsunuz burası birazcık daha da NBA tartışma programı gibi. Tek başıma olduğum için, yanımda başka kimse olmadığı için sadece sizinle tartışabiliyorum. Zaten ben şu anda yurt dışındayım, Çin'de yaşıyorum. Buradan yanıma bir Çinliyi alıp böyle bir program yapamam. O yüzden bir seçeneğim yok. Umarım siz yorumlarda benimle konuşursunuz. Ben de yorumları alırım, sizinle konuşurum. Çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.